Evet, bu dünyanın en dayanıklı maymunu arkadaşlar. Ama artık değil. Çünkü kafasına bir tane geçirdim. Ama ne kadar geçirirsem geçeyim bu... Ah! Ah elim! <laughs> Elime geçirdi, buna hala bir şey olmadı. Buna ne kadar vurursam vurayım buna bir şey olmuyor. Dünyanın en esnek maymunu, en dayanıklı maymunu, yani tren tutmaya çalışan Spider-Man gibiyim. Senin o popona bir tane vuracağım. Tam elime oturdu. Neyse sen artık yürü git. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Among Us ekibi versus tüm kötüler. Dünyada çok kötü varmış. Bunlar savaşıyorlar. Popolarını sallıyorlar. Hala kötüler bitmiyor ya. Abi ben...
Anlamadım, en sonunda benle falan savaşacaklar herhalde.
Neyse o zaman hazırsanız. Oha, bu sefer ilk defa hazırsan demedim, hazırsanız dedim. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Başladık. Yine Backrooms gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Morlu yine düştü, dalga geçiyorlar. Bu da susun lan dedi. Üzülme yavrum üzülme dedi buna. Hadi gidelim, boş yapmayın dedi. Evet, burası Backrooms bu arada. Backrooms map'i. Aha! Bunu ben oynamıştım. Kendimden falan kaçıyordum. Onlardan bu. Böyle N P C'ler üzerlerine doğru kaçıyor arkadaşlar. Yani yürüyor. Bunlar da kaçmaya çalışıyorlar. Bak mesela morlu burada. Şu an yine korktu. Travma geçirdi. Bunda kafasında bir fikir belirdi. Poposuna bir tane çaktı. Yukarı çık lan dedi. Obunga geliyor, Obunga geliyor. Çık yukarıya. Zıplamaya falan çalışabilir. N P C'ler böyle hareket ediyor arkadaşlar genelde. Yukarıya çıkamıyor herhalde. Evet, bizim morlu dalga geçiyordu, onu duvara fırlattı. Oğlum şu morluyu uyandırın. Geliyor bu arada. Bu arada geliyor. Geliyor oğlum, çık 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 çık. Çıkmayı da öğrendi, geliyor şu anda. Evet, yoruldular şu anda. Sarı çok çabuk yoruldu. Yürü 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 yürü. Burası dördüncü kat. Bir şey var mı diye bakıyorlar. Bir şey daha geldi. Sed Abdülhamit'ten kaçmıştım ben daha öncesinde. Obunga da burada kıstıracaklar, oraya koşun. Kapılara koşun dedi. Şu an bir tane kapıya girdiler. Bu ikisi birbirine çarptı. Ama N P C'ler birbirlerine saldırmıyor. Onun için bunlar rahat arkadaşlar. Kimse var mı diye bakıyor böyle. Kimse yok, hadi yallah gidek dedi. Gidiyorlar böyle. Bak bak bak, şu morluyu bir dövün ya Allah aşkına ya. <laughs> Arkadaşlara dalga geçiyorlar morluyla. Ne oldu, kafasında bir soru işareti belirdi. İkinci kata gideceğiz diyor. Şu an dördüncü kattayız arkadaşlar. Evet, aşağı ineceğiz. Orada bir çubuk var. O ne, silah gibi bir şey herhalde o. Yeşilli aldı onu. Heh, bununla vurabilirsin artık.
Let's fight.
İyi hadi dövüşelim falan filan dedi. İkinci kata geldiler. Arkadan da geliyorlar hala. Kafasına çak şunun bir tane. Yürü yürü yürü. Kaçıyorlar hala.
Bu Backrooms map'inin adını bilmiyorum. Otel Backrooms olabilir bu. Sanırım öyle bir şeydi. Oha, kafaya bir tane geçirdiler, yere düştü. Evet, geçtiler. Hadi devam edin dedi. Şu an ilerliyorlar. Ve bir tane goril gibi bir şey geldi. Siyah bir tane goril. Goril geliyor. Gorile bir tane soktu çubuğu. Ama bu kendini yenileyebiliyor, ölmüyor. Hatta bunların çubuğunu ısırdı. Lan diğerleri geri falan kaçıyor. Lan öleceksin la, öleceksin la. Aha. Bağırıyor. Bunu yiyecek. Allah gitti. Yeşilliği yedi. Arkadaşlarını üzülüyorlar. Oğlum kaç kaç. Bizi de yiyecek o. Üçüncü kata, üçüncü kata dedi. Bu sefer üçüncü kata gidiyorlar. Siz onları dövemezsiniz. Onlar sürekli kendilerini yeniliyorlar. Bir tane kasa var burada. Oo, trap var. Mesela bu trap'i koyarlarsa tuzağa düşürebilirler. Mesela bu da okçu oldu. Diğerine de kılıç mılıç verin. Bakalım trap'e yakalanacak mı? Evet, yakalandı. Biraz salak N P C arkadaşlar bu. Kulağından içeriye sokacak. Oh! Her yerine ok koydu. Ama ölüyormuş. Ben ölmediklerini düşünüyordum. Çünkü benim kaçtığım N P C'ler ölmüyordu. Obunga bayağı bağırıyor bunlara. Oha, okları mokları da kırıyor. Ulti açtı Obunga. Obunga'yı öldüremezsiniz. Kaç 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 kaç. Sanki yakalandılar gibi. Şu an bir tanesi yukarıya, diğer ikisi de aşağıya indi. İkinci kattalar, diğeri dördüncü katta. Tamam, burada dinleniyorlar. Trap'i koyun hemen, trap'i koy. Obunga'yı trap'le yakalamanız lazım. Hadi ayık ol dedi. Ben bununla vuracağım, sen de trap'i koy dedi. Obunga'ya tuzak kurdular. Gel buraya, gel buraya dedi. Evet, hayır hayır hayır. Bayıldı. Trap'i de kuramamış. Trap'i de kuramamış. Böyle bir salak işte ya. Mor ne yapıyorsun ya? Ah, Obunga'ya geçirdi okları. Obunga'ya geçiriyor şu anda. Oklar bitti, oklar. Bu da mı gidiyor? Oo kral yukarıdan geldi, bunu kurtardı. Eyvallah dedi. Sağ ol dedi. Al bunu dedi. Hadi devam edin. Bence bunlar alabilir iki kişi. Bizim morlu zaten korkusundan hiçbir şey yapamıyordu. Öldü zaten hemen. Oo bak, bu goril bayağı korkunç. Okları da bitmiş. Hemen trap koy oraya. Bir tane trap'i yerleştir. Aferin sana. Oldu. Şimdi onu tuzağa düşürecek. Bunu çağıracak böyle, gel buraya. O cici kuş, işte cici goril gel buraya diyor. Kafasına muz koydu. Onu şimdi tuzağa düşürecek.
<laughs> Yüzümde patladı evet, ama okları bitti arkadaşlar. Oo, bunlar ne ara oraya taş koydu ya? Adamlar oraya taşla düzenek yapmışlar. Hallet. Ne yapıyor oğlum? <laughs> Bu sarılı abi, ben oraya bakmadım. Allah'ım ya Rabbim. Tamam, orayı geçtik arkadaşlar. Şimdi Doors bölümüne geldik. Burada da Doors canavarlarıyla V S atacağız. Bakalım Doors canavarlarına ne yapacak bunlar. Çakmakları var. Rush geliyor. Gir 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 gir. Dolaba gir. Lan morluyu alın. <laughs> Göte bak göte. Oha bir de osuruyor, sıçıyor. Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor morlu? Işıklar yanıp sönüyor. Bir şeyler oluyor yine. <laughs> Tamam, bir şey yok, sakin olun. Çakmağı yakalım mı dedi. Yok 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 yapma dedi. Osurdu ya, of. Götüyle patlattı orayı. Allah sizi kahretmesin ya. Bir tane tokat attı. Morlu her bölüm salak arkadaşlar. Gerçekten yani bu kadar salaklık da olmaz. Minecraft'taki tablodan mı koymuş lan adam oraya? Benziyor. Pıs dedi. Arkana bak, arkana bak, arkana bak. Lan morluyu niye dövüyorsun? Oha, birbirlerine girdiler. Tamam. Canavar kaçtı, bunlar hala birbirlerini dövüyorlar. Ben buradayım ezikler dedi, geri gitti. Ah be, morlu ölmüş oğlum. Morluya bir tane vursanız ölecek. Tamam hadi, sıkıntı yok, devam edelim dedi. Morlu da bunlara kızıyor. Oğlum siz daha Doors canavarlar gelmeden birbirinizi öldürmeye başladınız zaten. Baksana, morlunun bir vuruşluk canı kaldı. Burası yirmi sekizinci oda, anahtar dolapta tabii ki. Dolaptan anahtarları arayacaklar. Bu ne oğlum, tava çıktı. Örümcekler geldi bunun üstüne. Örümcekler bunu yiyor. Oğlum kurtarsanıza. Dur al onları. Aferin sana morlu. Artık morlu profesyonel olduğu için hemen onları aldı, bak kızartmaya başladı. Oh, yiyeyim bir de onu. Gerçekten yedi ya. Gerçekten yedi ya. Hiç şaşırtmıyor bu morlu beni ya. Lan pisi. Oha, karnını doyurarak canını arttırdı. Demek ki onun için yemiş arkadaşlar. Canını arttırması gerekiyormuş. Aha. Neydi lan bunun adı? Tek gözlü canavar diyordum ben buna. Bu bizi kovalıyor. <laughs> Her zaman yapmak istediğim şey. Geliyor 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 geliyor. Sarılı. Sarılıyı alın. Sarılıyı alın. Bu diğer dolaba girdi. Tamam, sıkıntı yok. Abi bu ambush baya kötü. Tekrar gir, tekrar gir, tekrar tekrar. Gir lan. Gitti. Bu ambush en iğrenç karakter arkadaşlar. Vallahi kudurtuyor adamı. Evet, arkadaşlarını tekrardan anıyorlar. Ve üstüne bir şey örttüler ayıp olmasın diye.
otuz birinci oda. Ve tek göz canavar geldi. Kaçın. Kaç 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 kaç. Ne yapıyorsun oğlum? Bu nasıl bir parkur yapış? Affetmez vallahi, bu affetmez. Ya bunun popoda her bölüm başımıza dert oluyor ya. Ne popoymuş arkadaş, Allah Allah. Lan morlu yürü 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 yürü. Ellere yakalanmayın. Devam et devam et devam et devam et. O morlu o korkuyla var ya, bitirdi zaten parkuru. Mavili.
Round one.
Taş kağıt makas mı yapıyor gerçekten?
Round two.
Gerçekten taş kağıt makas mı yapıyorsunuz?
Round three.
Kaybediyorsun lan. üç olan kazanıyor herhalde.
Round four.
Arkadaki de izliyor. <laughs> Ya kazan şuna.
Final round.
Aa, kaybediyor.
You lose.
Kaybetti arkadaşlar. Maalesef. Lan diğer elsizi yakalamadan kaçın kaçın. Kaç. Maviliye yazık oldu. Bu da kafasını çarptı oraya. Salak. Bu ne, ellinci oda. Şeye geldiler. Bunun da adını hatırlayamıyorum. Kör canavar, kör. Bu sadece duyabiliyor. Buradan kitap arayacaklar arkadaşlar. Bu kitapları bulduktan sonra içinde şifreler yazıyor. Şifreleri girerek buradan çıkacaklar. Tabii bu morlu inşallah poposunu sağa sola sıkıştırmazsa yaparlar. Aferin, böyle sessiz sessiz gidin. Bu ne lan dedi, böyle bir baktı. Kurcalıyor. Biz buraya şifre gireceğiz herhalde dedi. Ha, şimdi kitap aramaya başlayacaklar işte. Tek tek bakacaklar böyle. Geliyor lan morlu morlu. Morlu'nun yanına geliyordu bu. bu. Bunu kurtardı. Helal lan sana. Şifre bu dedi. Allah sizi kahretmesin. Vallahi geliyor. Çok fena geliyor. Allah kütüphaneyi devirdi lan. Lan morlu gidiyor. Morlu gitti arkadaşlar. Ya kurtarabileceğim mi morluyu? Morlu gidiyor. Vallahi gidiyor morlu. Bir şeyler yapıyor. Hamam bir şeyler yapıyor. Büyü mü yapıyor? Oha. Oğlum böyle kütüphanede büyü kitabı var da biz mi okumadık? Bak bak bak, kudurdu geliyor bunun yanına doğru. Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Bu kütüphanede de maşallah her şeyi böyle büyüyle halletmeye başladılar. Hiç şifre mifre yok. Lan gidiyor morlu, morlu gidiyor. Yiyemiyor lan. Morlu bunun dö- dişlerini döküyor bunun. Bunu yakıyorlar şu anda. Evet, buraya geçtiler herhalde böyle şansa bala. Gidiyor morlu, gidiyor, koru onu. Morlu da ölüyor lan. Oğlum morlu da ölüyor. Allah sen belanı versin, ben de ölüyordum dedi. Oğlum kitabı al, kitabı al, kitabı al. Taramalı tüfek lazım bize dedi. Büyü yap dedi. Aa, kitap attı oraya, onun yanına gidiyor. Şimdi silah spawnladı. Oğlum gidip direkt kilidi açsanıza ya, Allah Allah, bunlarda kafa yok arkadaşlar. Direkt savaşmaya çalışıyorlar. Mermi de spawnlasaydın keşke. Evet, bir mermi lazımdı ona. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Hadi tara şunu. Gel. Allah gidiyor. Morlu ölmez bence. Bu koruyacak onu. Of, bayağı taradı. Of, içinden geçti. Del der yerini evet patladı. Helal size. Ama direkt orayı bence büyüyle yok etseniz. <laughs> Bu da poposunu sallıyor. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bunlar vallahi popoları bir dert oldu başımıza ya. Allah Allah. Bir de yere balgam attı. Aha, C S G O'ya gelmişler lan F NAF karakterleriyle.
Bomba kuracaklar. Oğlum o bombayı koruyun. Lan vuracaklar sizi artık. Odaklan, savaş yapıyoruz burada dedi. Ne yapıyorsun sen orada dedi. üç dakikaları var. Evet. Şimdi o bombayı çözmeleri falan lazım. Bizimkiler silahlarla gelmişler direkt. Oraya dal dedi. Sarılı oraya pusu kurdu. Oh! Freddy'ye bayağı çaktı ama bunlar hemen ölmez. Bunlar animatronik zaten. Düşürecek. Oo, bayağı şekilli şukullu vuruyor şu anda. Ama ölecek gibi. Bu sarılı gidiyor. Vallahi gidiyor şu an. Mermi de bitti. Helal lan. Koruyun. Of. Oraya bir tane sniper'la bir çaktı. Mermi attılar diğerine. Güzel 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 güzel. Ama gitti. Bu sefer gitti. Oğlum her gitti dediğinde bir şeyler yapıyor. Ağzını kopardı Freddy'nin. Oh tamam, Freddy'nin içinden geçtiler. Helal olsun. Foxy nerede oğlum? Foxy'nin üstünüze bir zıplasa zaten gittiniz. Chica geliyor. Bakalım Chica'ya ne yap... <laughs> Ya o kadar savaştın daha demin. Chica'ya gelince neler yapıyor? Bunlar da hep ağlıyorlar biri ölünce. Oh. Göğsünden bir tane çaktı. Bir tane daha çak. Bacaktan bir tane çaktı. Şu kafaya bir tane çakın. Helal. Helal, bir tane tabanca aldı. Oğlum ne yapıyorsun? Duvardan falan sektiriyor. Git Foxy'ye dal, Foxy'ye. Foxy de izliyor. N P C herhalde. Of, yanından çaktı. Chica bayağı gitti şu anda. Ah be! Arkadaşını vurdu. Oğlum bu yapılır mı lan? Arkadaşınızı koruyun oğlum. Koruyun lan. Koruyun lan. O ne? Hayır, kendini feda ediyor. Helal olsun sana. Koca yürekli. Koca yürekli. Sarı Among Us. Sarı değil lan, yeşil Among Us'a buradan saygı. Morlu korkmaya başladı. Hadi intikamlarını almamız lazım dedi. Silahlarını yenilediler ve Foxy'yi dövmeleri lazım şu anda. Bayağı içinden geçmeleri lazım. Oğlum Foxy öyle duruyor da üstlerine zıplasa mermisi bitmiş tabancanın. Üstünde de mermi yok, korkmaya başladı. Mavili kesin öldü var ya, ölecek. Foxy ne yapıyorsun? Foxy buna vurmaya çalışıyor. Helal, bomba attı oraya bir tane. Oh, uçurdu onu. Tamam, koş. Koş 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 koş. Ne yapıyorsun oğlum? Mermisini değiştirdi herhalde. Vur ona, vur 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 vur. Biriniz de şu bombayı imha etsin. Tamam, çok güzel. Mavili çok güzel savaşıyor onunla şu an. Oğlum ya yapma ya. Çabuk çabuk çöz. Çabuk çabuk geliyor. Helal lan. Helal lan, kazandım vallahi. Bir de bomba attı oraya. Neyse öldüremedin ama olsun. Ölmezsin herhalde. Bir zahmet ölme. Bir falan çık.
Bombayı mı imha etmesi lazım? Ha, bombayı bunlar kurmuşlar, bu da imha edecekti. Herkes öldü arkadaşlar. Kimse kazanmadı. Hayır başaramadım diyor. Bizimkiler de dalga geçiyor. Ezik ezik ha kudur falan dediler. Bir tane oyun alanındayız. Bu kim lan?
Where are all your friends?
Bu ne oğlum, takla makla atıyor.
Friend, you're sure
FNAF'tan bir tane karakter herhalde. Bizimkilerini kaçırmış, bu oyun alanına getirmiş.
this.
Kapıyı da üstlerine kapattı. Kalk kalk kalk, ayağa kalk. Yine mutlu oldular. Yine bir şeylere seviniyorlar. Trambolinde falan zıplıyor bak. Kaymaya falan başladılar. Bunlar geliyor bu arada. Bu karakter herhalde karanlıkta geliyor. Saklanmaları lazım. Bak ne yapıyor ya? Artistik ters diyor. Diğerleri saklandı. Aha! Bir anda değişti. Geceliğin demek ki böyle katil gibi bir şeye dönüşüyor bu. Üstüne oturdu. Salak sarılı. Yine kudurdu bu. Böyle gece olduğunda başka bir şeye dönüşüyor arkadaşlar. Sarılı artistik tersadı gitti mesela orada. Lan yukarı çıkacağız, yukarı dediler. Bak tramboline zıpla oraya. Birbirinize yardım etsenize. Helal, komando gibi çıktı hemen oraya. Oradan gelmesin vallahi fena vurur. Evet yukarıdan yine geliyor böyle, bakınıyor. Evet anahtarı alacaklar. Kapat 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 kapat. Geldi. Bunu bulmaması lazım arkadaşlar. Şu an acımıyor çünkü kimse. Şako gibi bir şey bu da zaten, palyaço gibi. Hapşurdu, Allah seni kahretmesin gerçekten. Aha. Üstüne sandalye attı. Çok güzel, çok güzel. Kıyafeti mi sıkıştı, eli mi sıkıştı, bir şey oldu buna. Çabuk ışığı mışığı aç, bir şey yap. Karanlıktayken bu kötüye dönüşü, ışıkları açmaları lazım onun için. Helal, güzel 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 güzel. Diğerine zaten yatağa gitme zamanı deyip duruyor. Oğlum bizim diğer ikisi nerede lan? Arkana bak dedi, ışığı aç. Helal lan sana.
This area is off limits. You're gonna get us in trouble.
Neyse, yine öldürmeye mi çalışıyor ışığı açtığı halde? Açın şu kapıyı. Açın. Valla bu yeşillinin durum biraz vahim arkadaşlar. Belliydi. Geldi. Allah.
Be punished.
Evet. Yakalandı arkadaşlar. İkisi kaldılar.
Keep the lights on.
Ya çok ayıp. Bir de arkadaşlarının ölüsünü bunlara fırlatıyor. Yapabileceğimiz bir şey yoktu dedi. Bir tane fikrim var dedi morlu. Böyle Freddy'nin oyuncağını getirdi. Bunlar oyuncak yaptı. Yani bunu tuzak olarak kullanacaklar. Bak geldi yine, tipe bak tipe. Bu ne la dedi.
Hello?
Vur! Helal lan sana.
Yürü git yürü git dedi. Bunu kovalıyor sapık gibi.
Are you having fun yet? Are ya? Are ya?
Sen eğlenmiyor musun henüz falan filan dedi. Karanlık oldu. Kaç abi kaç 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 kaç. Bunlar nereye gidecekler acaba? Şu çekici bir tane kafasına geçirseler belki kurtulabilirler. Şu ışığı açar mısın lütfen dedi. Lan morlu açsana şu ışığı. Geldi. Hop. Işığı da bozmuş. Işığı da bozmuş. Oh, kafaya bir tane geçirdi. Allah seni kahretsin falan diyor. Arkadaşlarının intikamını almaya çalışıyor. Oğlum yüzü falan kaydı. Bunun da ölmedi hala. Aha tuttu. Maviliği sağdan sola geçiriyor. Bir tane daha fikri var bunun. O kafasında <laughs> beliren fikri direkt yukarıya taktı. Yani beyin bedava. Helal olsun sana morlu. Yer altına mı ineceğiniz? Herhalde olabilir. Bak orada bir tane şey var böyle. Buton gibi bir şey var. Onu böyle çekecekler. O üstündeyken çekin onu. O üstündeyken çekin onu. Düşürsün onu aşağıya. Hadi bas. Oraya bak dedi. Kudur ağla ağla kudur diyor. Lan ittir ittir. La gidiyor, morlu da gidiyor. Oğlum git şunun üstün. Vallahi alamıyorlar ya. Şu an delireceğim. Oyuncak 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 morlu. Hadi morlu. Hadi morlu. Oyuncağı dövmeye çalışıyor. Esnetiyor falan, bir şeyler yapıyor. Bizim morlu kutularda olabilir mi acaba? Yok.
This area is off limits.
Ne yapıyor?
Gonna get us in trouble.
Helal lan. Oo, helal. O kadar korkak olmasına rağmen intikamlarını aldı. Bir de <laughs> bir de balgam atıyor arkasından. Evet, Among Us versus tüm kötüleri izledik arkadaşlar. Bu seferki ekip poposuyla ve balgamlarıyla tüm bölümü kurtardı ve içinden geçtiler. Her bölüm bunlar bir kuduruyor. Bunlara bir şeyler oluyor. Ben anlamadım. Bunlar daha normallerdi. Şimdi biri balgam atıyor, biri osuruyor, biri poposunu gösteriyor. Ben anlamadım yani.
Bizim ekip yoldan çıkmış.
Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki kartlardan diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanala da abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.